Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Evet. Yine ben, yine muazzam klasik girişim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Clash Royale oyunu alanında bir tane videom var. Bir tane Clash Royale videom var. O da 1000 kupa olduğum videosu. Ve bugün 2000 kupa oluyoruz. Yani bu oyun çok sinir ya, Supercell oyunlarının hepsi böyle. Hayda yani. Hayda çok güzel bir oyun. Hayda'ya bir şey demiyorum ama diğer Supercell oyunları hepsi böyle kafayı yedirtiyor. Para yatırmazsan hiçbir şeysin yani Supercell oyunlarında. Bugün iki tane maç kazandık mı? Paşa paşa 2000 kupa oluyoruz. Oyunun sesini kapattım ama ne olur ne olmaz. Şimdi arkadaşlar benim taktiğim yine aynı. Benim taktiğimde bir değişiklik yok. Şimdi ilk önce şuraya bir cadı atalım. Cadı candır. Ama buraya goblin fıçısı atalım. Goblin fıçısı. Goblin fıçısı atamıyorum. Büyük ihtimal video 10 dakika olmayacak. Evet. Ama yeni şeyde de yapacağız tabi arkadaşlar. Yeni statta da yapacağız. Yeni arenada. Yeni stat diyorum. Bak oyunu bu kadar bilmiyorum arkadaşlar. Like atın arkadaşlar, like. Arkadaşlar. Oha, direkt aldık mı? Bitti mi? Arkadaşlar video <laughs> bitiyor. Erop tekrar oynaya basar mısın? Of ya, keşke burada da tekrar oyun olsa. Şu 2'ye 2 savaşta parti diyorum. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Ve evet arkadaşlar, istediğim ödül de buydu. Bakın kulüpte dedim ki bu da yeni kulübüm. Kart isteğin bitmesine çok az kaldı. Bakın 10 tane daha alırsam bir kişiye daha kart bağışladım bitiyor. Ve benim Pekkam fazla kartım yokmuş yani arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey. Şimdi buradan bunu da bir alalım. Daha bunu almadık kardeş, sen ne ara açıldın? Evet, bunu da bir alalım. Balonumuz açıldı. Şimdi sadece efsanevilerimiz kaldı. Evet, yeni kart balon. Evet arkadaşlar, balonumuz da açıldı. Yeah. Şimdi sadece efsanevilerim kaldı. Neyse. Orası değil. Şimdi arkadaşlar ödülümüzü alıyoruz. Aa, ilk efsanevim. İlk efsanevim. Gece cadısı. Allah. Allah. Allah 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 Allah. İlk efsanevim. Ben bunun efsanevi olacağını beklemiyordum arkadaşlar. İlk efsanevim açıldı. İlk efsanevim lan. Allah, çok mutluyum. Ben bunun böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Vallahi çok mutlu oldum arkadaşlar. Videoda böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Cadıyla ikisini şey mi yapsam? Aa, ama çıkartacak bir şeyim yok ki. Abi. Tamam o zaman barbarları çıkartayım. Üf abi, ilk efsanevim. Allah'ım çok mutluyum. Demek ki 2000 kupa efsaneviyle girecekmişim. Kraliyet arenası. 7. arenaymış. Aa, ama efsanevimi kullanamıyorum şimdi. Of abi ya. Gece cadısı açıldı, çok mutluyum. Ona da tek at abi. Ona da tek at. Ona da tek at. Evet. O gece cadısı efsanevi. Of abi çok mutlu oldum. Siz efsanevi çıkınca böyle mutlu oldunuz mu? Büyük ihtimal olmuşsunuzdur yani. 2000 kupa olduysanız. Zaten 2000 kupa üstü herkeste bir tane efsanevi var en az. Bunu öğrenmiş olduk. Bunu öğrenmek güzel bir duyguydu. Evet, gece cadısı, ilk gece cadısı atışım. Videonun başlığı ilk gece cadısı atışım. Yeah. Tamam abi, tamam abi, tamam abi. Buraya bir tane de şey attık. Hızlan koçum, hızlan, hızlan. Yarasa çıkartıyormuş bu da. Abi ben ikisini ikilemeyi çok istiyorum ya. İkisi bir maçın başına denk gelirse gece cadısıyla cadı. İkilemek istiyorum ve arkadaşlar 2000 kupa olduk. Allah'ım. Allah'ım arkadaşlar, yani çok garip sesleri duyuyorsunuz şu anda ama bu mutluluktan. Arkadaşlar bu arada videolarda sesim kayıyor. Bilmiyorum neden kaydığını. Gerçekten sesim kayıyor. Yani bilmiyorum. Montajdayken kaymıyor. Montaj yaptığımda kaymıyor. Montaj yapmazken kayıyor abi, anlamadım. No. Evet, özel teklif var derin. Efsanevi sandık. Keşke alabilsem. 34.99. Bu da 34.99. Ne farkı var? Yeni şeyler açıldı arkadaşlar, bakın. Aa, arkadaşlar. Keşke 2000 kupa olsaydım da öyle şey yapsaydım. Ben Kara Prens oğlum lan. Gece cadısı, ben cadıyla prens kullanıyorum ya. Şimdi bunu açıp da arkadaşlar. Neyse olsun, hadi bir maça daha girelim. Bir maça daha girelim. Video çok uzun oluyor, farkındayım ama 4000 saatte artık geçmemiz lazım. Yani artık geçelim şu 4000 saati. Salak mısın sen? Low. Bu ne abi? O gece cadısı, gece cadısı. İkisini ben böyle şey yapmak istiyorum. İkilemek istiyorum.
Gece cadısını attım Allah. Ama atamıyorum ya abi. İkileyemedim şimdi. Şimdi ikiledim. Şimdi ikiledim. İkiledim artık yeter. İkileyim. Abi şimdi de sen öldün ya. Gece cadısı kim öldü oğlum? Cadı mı öldü? Gece cadısı mı öldü? Evet, senin bir şey yapalım. Alalım oradan. Bebişkoları bizden alalım. Alalım. Konyalı heceler. Oha, aldım mı ben orayı? İyi abi. İyi, iyi, iyi. İlk önce okçu atalım. İlk önce okçu atalım. Onlar bir durdursun. Aferin, aferin, aferin. Sonra bunu buraya atalım. Daha iki kat iksir gelmemiş abi. Daha iki kat iksir başlamamış. Evet, çok akıllı bir hamle yaptın. Aferin sana. Aferin sana. Bunun da bir efsanesi var ama efsanesi nasıl kullanmıyor. Abi bu bilgiyi keşke öğrenmeseydim ya. Bu bilgiyi keşke öğrenmeseydim. Çünkü 2000 artık herkesin efsanesi var arkadaşlar bir tane. Benim yok. Ben fakirim. Benim bir tane var sadece. Onların da büyük ihtimal bir tane var. Neyse arkadaşlar, saçmalamaya devam. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar. Şimdi bunun önüne bunu atalım. Haydi abi iki kat iksir. Haydi çabuk ol paşam Malkara keşan. Paşam çabuk ol paşam. Paşam cadıyı ikiledim paşam. Of. İkisi de Allah Allah arkadaşlar. Abi ya. Aldık. Vallahi aldık. 600 100 paraya doyuyoruz arkadaşlar bugün, evet. Tyler. Arkadaşlar kulübümüz de yeni. Bizim normalde önceden kulübümüz vardı. İşte kardeşim, kuzenim falan. Sonra dün akşam kupa kasıyordum arkadaşlar. Ben 1000 kupa olduktan sonra oyunu zaten 1300'e kadar geldim. Sonra sildim oyunu. Bilmiyorum nedenini. Ondan sonra arkadaşlar sonra yeniden yükledim. Sonra kastım abi. 1300'den 1700'e kadar kastım. Sonra işte 1800'e kadar geldim. Ondan sonracığıma derken İbrahimciğim ayıp ama kart isteyin diyeyim. 4 kişi aktif. Kart isteyin low. İşte ondan sonra kasmayı bıraktım. 1600'e kadar düştüm arkadaşlar. 1690'a falan düştüm. Sonra işte en son kasmayı bıraktığımda 1710 falandı. Sonra dedim ki bugün artık kasmam lazım. Yani dün dedim. Benim normalde arkadaşlar bu hafta listem full dolu, YouTube video listem. Zaten her gün video atmaya başladım tekrardan. İşte kastım kastım, bugün de 2000 kupa olduk. Bu kadar yani. Bunu neden 10 dakikada anlattığımı bilmiyorum.
Yani video güzel oldu. Efsanevi çıktı. Efsanevi çıkması çok hoşuma gitti. Ama yerini değiştiremiyorum böyle. Keşke değiştirebilsek, evet. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, ben destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu kapatamadım arkadaşlar.